Şimdi hep birlikte kaldığımız abinin evinden çıktık. Çölün ortasındayız, Wadi Rum'dayız. Dayı 40 yıldır burada. 40 yıldır buralarda yaşıyor. Bizim dayıya yardım etmeye gidiyoruz. Beraber odun falan toplayacağız. Görüyorsun değil mi? Bir araba topladık ama çok lazım. Daha fazlası lazım. Hadi. Bunlar sadece gün yüzüne çıkanlar. Uyudu lan. Burası Beyaz Çöl diye adlandırılıyor. Ardından da artık Suudi Arabistan var. Neredeyse Ürdün'ün sonlarındayız. İnanılmaz güzel. 1999'da bunu yapmışlar. Nasıl bir şeyse bu. Dağların arasından böyle yollardan gidiyoruz işte arabayla. Evet, kaldığımız ev evinde şimdi sabahımız oldu. Kahvaltımızı yaptık, sağ olsunlar kahvaltı da hazırladılar. Biraz top oynayacağız. Müthiş bir yere gideceğiz bu arabayla bugün. Dayı bizi götürecek. Hepsini zaten göreceksiniz. Bak manzaraya bak manzaraya. Burası kümesimiz. Hayvanlar var. Dağları görüyorsun değil mi?
When you speak slow, huh?
Of course, of course.
Call him net.
Badir, Badir, Badir bağırma.
Bak bak böyle böyle bak bak bak. Bak bak abine bak. Look at.
Gel.
Hadi Abdullah. Göster.
Hadi Abdullah.
Yap yap.
Hadi Abdullah.
Hadi.
Hadi. Okay, no problem, no problem. مش مشكلة.
Böyle bak.
شو ترضي شو ترضي؟
Oo helal. Aferin.
شو ترضي يا عبد الله؟
Maç değil.
Yaklaşık olarak 10 aile yaşıyormuş o bölgede, bizim kaldığımız Bedevi bölgesinde. Şimdi bizim dayıya yardım etmeye gidiyoruz. Beraber odun falan toplayacağız. Bak Abdullah yanında, Berko yanında. Yani istesek bu kadar olurdu. Ya şöyle bedevi ailede kalsak. Bak kardeşim, bunları böyle topluyoruz şunun ortasında. Hadi Abdullah, hadi hadi. Boş durma Abdullah. Topla bakayım, topla. Topla topla. Gün yine harika başladı elhamdülillah. Şimdi hep birlikte kaldığımız abinin evinden çıktık ve şimdi odunlar topladık. Onları eve götürüyoruz. Böyle duruyoruz arada bir. Kuru odun buldu mu toplayıp arkaya yapıştırıyoruz. Çölün ortasındayız, Wadi Rum'dayız. Şuradaki siyah dağ en sondaki Suudi Arabistan'daki dağ, sınırdaki dağ. Biz dün buraya gelmek çok istiyorduk. Fakat işte gelemedik. Abimiz bizi misafir etti. Allah razı olsun. Şimdi de burası Beyaz Çöl diye adlandırılıyor. Bu dağın ardından da artık Suudi Arabistan başlıyor. Yani neredeyse Ürdün'ün sonlarındayız. Odun arama işlemine devam. Buralardan bir yerden alacağız. Dayı 40 yıldır burada. 40 yıldır buralarda yaşıyor. Zaten çölde doğmuş. Çocukları da bizimle şimdi. Beraber gidiyoruz.
İnanılmaz güzel. Hem mekan hem insanlar. Güzel yorulduk, iyi yorulduk. Ama gerçekten ne bileyim ya. Şuraya insan nasıl hissediyor şurada kendini. Şu renklere bak. Kimdir bunun altında nasıl dağlar var. Bunlar sadece gün yüzüne çıkanlar. Şükürler olsun Allah'a. Buralara geldik. Bu güzel manzaraları görüyoruz. Güzel insanlarla tanışıyoruz. Daha önceden söyledim. Bu Wadi Rum 720 kilometre kare. Biz sadece şu kadar metrekaresini kapsıyoruz işte. Yine odun topluyoruz. Çünkü çıktık evden bayağı çölün içinde kuru bulduğumuz her yerden topladığımız odunları evlerine götürmemiz lazım. Yani biz bir iki gün buradayız ama bizim için bile kaç tane böyle çalı çırpı yaktılar. Şimdi biz de böyle bak topladık. Görüyorsun değil mi? Yani bir araba topladık ama çok lazım. Daha fazlası lazım yani haliyle. Durduğumuz yerlerde bulduğumuz kuruları böyle atıyoruz. 1999'da bunu yapmışlar. Nasıl bir şeyse bu. Ateş mi yakıyorlardı? Eskiden kuyu mu su mu çıkıyordu bilmiyorum. Hava güzel ama sıcaklaştı tabii. Uzun ince yollardan. <laughs> Ne yolu ya? Dağların arasından böyle yollardan gidiyoruz işte arabayla. Şimdi yine durduk. Tahminim şey, orada taşları koyuyordu abla. Büyük ihtimal ateş yakacaklar ve yemek hazırlığı falan olacak diye düşünüyorum. Şu an saat burada 12'ye geliyor. Abdullah bizi götürüyor. Küçük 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 kardeşimiz. O da tam dağcı. Koştur koştur. Atlıyor zıplıyor her yerden. Canım benim. Mükemmel manzaramız. Ufaklıkla dağa çıktık indik. Abdullah. Şimdi burada yemek yiyeceğiz inşallah. Ailecek. <laughs> Harika ya. İşte tepedeydik. Şükran. Oo maşallah.
Bildiğin menemen yapmış bir şey.
Şükran Habibi. Turkish menemen.
Menemen.
Ha. Turkish menemen. Şükran.
تفضل.
Al bakalım. Ton balığı da koydu menemenimizin içine.
Eyvallah.
Abdullah'cığım al yemeğini gel.
Ton balığı, menemen böyle ya bildiğin domates, soğan falan filan.
الصحنك.
Bir yanında şimdi şey geliyor.
Abla evinde yaptığı ekmekten.
Ekmek. Nan.
سكوش مع بعضك وشد الضلع هنا.
Sen var ya sen. Melik melik. Şükran. Ente melik. Görüyorsun menemeni. Hepsi ve daha fazlası YouTube'da. <laughs> Berko Bey, Berko kanalında, İbrahim Durhat kanalında. Ya var ya ne görüntüler var. Allah'a şükürler olsun. Binlerce kez. Odunlardan, çalı çırpıdan toplamaya devam. Arabamız orada. Berko.
Eve geri döndük şimdi. Köy evimizdeyiz. Bütün getirdiğimiz odunlar bunlar. Boşalttık, temizledik. Şimdi kuzulara, keçilere yemeklerini veriyoruz. <laughs> Seni yerim. Sen nesin öyle ya? Dur bakayım. Bedevi ailemizin evindeyiz yine.
لحالها ما لحقش.
Bugün çalı çırpı topladık, odun topladık.
متغدين متأخرين. Yorulduk da.
Güzel yorulduk. Efsane yemek var yine. Allah razı olsun. Sabah, akşam, öğle yemeğimizi veriyor. Muhabbet, sohbet çok güzel. Kendisi de inşallah zaten burada kamp olsun, jeep tur olsun bunları yapıyor. Onları da paylaşacağız. Hem YouTube'da hem de genel olarak bütün yani mecralarda bunları görmüş olacaksınız. Tekrar teşekkür ediyoruz kendilerine. Işık biraz azsa kusura bakmayın ama sesim iyi gelmiştir umarım. Görüşürüz. Berko.